Herkese merhaba. Yeni bir motovlog videomdan. Bugün Balıkesir'e gidiyorum. Dümdüz Balıkesir, yani Bursa'dan Balıkesir'e. Zaten kullandığım yol farklı. Her seferinde aşağıdan inip böyle dümdüz iniyordum üniversiteye ya da İstanbul yoluna. Şimdi sanırım hiçbir motovlogumda gitmediğim, bu motorla kesinlikle gitmediğim o yoldan gideceğim. Ee, Bursa Balıkesir yolu. Otoban değil, normal yol. Otobandan gitmeyi gerçek motorcular sevmez. Ee, yine oturduğum Görükle'den e, mevki olarak çok iyi bir yerde olduğu için Görükle direkt ana yola bağlanabiliyorum. Ot- ana yola, otobana, ara yola, her yere bağlanabiliyorum buradan. O yüzden şimdi şu yolu dümdüz bitireceğim. Oradan da çevre yoluna çıkacağım, yani ana yol. İki tane çanta yapmıştım kendime, sığdıramadım motora. Naked, yani yeni motorum Naked olduğu için sığdıramadım, yani üst üste falan olmadı. Ben de teke düşürdüm. Kıyafetlerden ve ekipmanlardan feragat edip böyle kesinlikle elzem olacak şeyleri aldım yanıma. Drone'u falan alacaktım. İş yoktu orada ama yine de oralara gitmişken Akçay tarafına geçeceğim çünkü. Edremit tarafına diyeyim. Belki böyle güzel bir şeyler çekerim dedim ama olmadı, koyamadım. O yüzden bir çanta iş yaptım. Şimdi yan çantalar var biliyorsunuz benim aldığım eski motor ama onları da buna takmak istemedim açıkçası. Çok da gerek yok şimdi. Tek çantayı koydum. Bayağı bir uğraştırdı hazırlık. Yola çıktım bir... Oo, deli. Şimdi ilk gördüğüm petrol ofisinde ya da Shell'de benzinini fullleyeceğim. Şu an yarıda. Bu arada bununla gider e, Balıkesir'e. Buradan Balıkesir çok uzak değil ama neden risk alalım ki, değil mi? Öyle yani. Bu bu videoda da böyle Bursa'dan Balıkesir'e gittiğim yol, gördüğüm şeyler. Susurluk'ta şey yiyeceğim. Ayran, şey tost. Ayran nasıl yiyeceğim? Susurluk'ta tost yiyeceğim. Çok güzel bir tostçu var orada. Şey değil ama bu. Herkesin gittiği yasa var ya. Dinlenme tesisi. Orası değil. Orası da güzel ama yani orası çok popüler ve daha güzel bir yer varken bilmeyenler oraya gidiyor tabii. Genelde bu otobanı kullananlar. Benim bildiğim böyle bir tane yer var.
Yolun normal çevre yolunun kenarında hemen Balıkesir'in Susurluğa girişte. Orada bir tost yiyeceğim. Sabah ettiğim kahvaltıyla duruyorum. Şu an saat altı. on beş dakika var yani altıya. Orada onu yiyeceğim ve oradan da Balıkesir'e devam. Susurluk'tan Susurluk buraya yaklaşık seksen doksan kilometre. Susurluk'tan Balıkesir'de kırk dakika civarı bir şey. kırk kırk beş dakika. Kilometresini bilmiyorum. kırk kilometre falan mıdır acaba? Olabilir. Neyse işte. Öyle bir şeyler arkadaşlar. Ben yola devam edeyim. Siz de izlemeye devam edin. Petrol ofisine geldim. Normalde Shell'den tercih ediyorum da petrol ofisi de iyi. Nasıl yani? Anlamadım.
Plakanız ne yani?
Ha, yirmi altı A B N beş yüz yetmiş yedi.
A B N
beş beş yüz on yedi pardon.
Ne kadar olsun?
Full yiyeceğiz. Full. Tamam. Burada ödeyebiliyoruz mu kartla?
Dışarıda.
Tamam değil mi?
Kardeş.
Hocam buyur. Kolay gelsin. Bakalım buradan Balıkesir'e ne yakacak? Bir de Balıkesir'in girişinde fullleyeyim ben bunu. Balıkesir'in tam girişinde şey var. Ee, benzinlik var. Petrol ofisi olması lazım. Bakalım orada ne yakacak.
Hadi bismillah. Oo, teyzeye bak. Oh. Teyze, teyze arabasını yıkıyordu vallahi. Fiat Tipo muydu neydi onun modeli markası. Çekemedim tam. Ne oluyor arkadaşlar? Niye bu kadar yavaşladık? Yeşil yanıyor. Abi niye bu kadar yavaşlıyorsun ya? M T dokuz var şurada. Tostçumuza daha az kaldı. Girdik.
O ışıklardan sonra hızlanmayı ben mesela şeyden yapmıyorum. Ee, hani hızlanayım da gideyim herkesten önce değil. Güvenli olması açısından şimdi trafikten sıyrılmak lazım. Ee, trafiğin içinde, kaosun içinde kalmak her zaman riskli. Ben ondan sıyrılıyorum, gidiyorum yani. Şimdi şurada ışıklar var. Oradan sağa döndük diyelim. Ben dinlenme tesisinin oradan girdim. Susurluk'un giriş tabelasından, şehir merkezi tabelasından sağa döndük. Düzdağ Tost. Şurada. Bir daha sağa dönüyoruz. Şurada taksi şeyleri falan var. Burada otoparkı falan var. Ama ben şuraya koyacağım motoru. Çantada değerli bir şey yok. Orası. Ay. Tostçuda görüşelim. Ay, tostumu yedim. Güzel tost ya. Yani böyle çok bir ekstra bir şey yok. Bildiğimiz dümdüz sos, tost yani, hani ekmek, e, köy ekmeği. Güzel malzeme, sucuk, kaşar, tost. yüz yirmi lira olmuş. doksan liraydı en son yediğimde. Fiyat biraz fazla mı? Fazla. Yani yüz yirmi lira bir tost olmamalı ama yapacak bir şey yok. Güzel. Şimdi yola devam. Buradan Balıkesir kırk beş kilometre. kırk.
kırk kilometre falan. Yani bir işte yarım saat kırk beş dakika. Hadi biraz da böyle şey gitsem maksimum, o da maksimum bir saatlik yolum kaldı. Buradan böyle geze geze. Hava da o kadar güzel ki yani şey olarak şey rüzgar çok. Ee, aşırı rüzgar var ama ısı olarak böyle çok sıcak değil. Güneş şu an çok iyi. Tam böyle saat yedi gibi. Mis gibi yani şu an havalar. Böyle ben bir eski motorumla geziye çıkmıştım ya. O zaman Mayıs, Nisan, Mayıs gibiydi. O zamanki havalar gibi böyle ne sıcak ne soğuk şu an. O yüzden keyifli yani böyle havalarda sürmek. Karnım da tok. Yemeğimi yedim. En keyif aldığım zamanları şu an gezinin böyle. Yemeği yiyip yola çıkmak çok güzel oluyor. Yani şimdi devam. Memleketime, güzel Balıkesir'ime girince açarım. Girdiğimde bir benzin alacağım. Söylemiştim ne kadar yaktığını hesaplayacağız beraber diye. Çocuklar ne yapıyor burada ya? Bakalım ne yakmış olacak Bursa'dan. Şu ana kadar kaç kilometre olmuş ona bakayım. Aa, daha seksen beş kilometre gelmişiz. seksen beş kilometre burada. Ee, Bursa'dan Susurluk seksen beş kilometre. Yani şeyden benim seksen beş kilometre gelmişiz. Trip'ten baktım. Bursa'dan Susurluk, yani Görükle'den Susurluk tam tamına seksen beş kilometre. Bakalım tam Balıkesir'e varınca kaç kilometreyi gösterecek. Bu yol da o kadar kötü olmuş ki bildiğiniz girinti çıkıntı var yani, dağ gibi. Küçük yardımlaşmalar. Dayı kapısını açık unutmuş. Tofaş. Tofaşçı dayı. Bana tost çok mu geldi acaba ya? Yediğimi hissediyorum çünkü şu an. Tost yediğimi, bayağı yediğimi hissediyorum. Küçük de ama normalde o kadar koymaz bana o kadarcık şey de. Neyse arkadaşlar, ben biraz hızlanıyorum. Sesim iyi gelmeyecek hızlanınca. Oralarda görüşürüz.
Burası da Susurluk Outlet. Burada da bayağı böyle alt, markaların outlet ürünleri, cart curt bir şeyler var. Ama yani outlet outlet diyorlar da outlet ayağına aynı fiyat gibime geliyor benim. Eskiden ucuzdu da şimdi çok ucuz değil buralar. Gerçi bayağıdır gelmiyorum da. Şurada her zaman polis çevirmesi olurdu. Şu yol hep böyledir ama şimdi çevirmediler. Kimse yok. Şuraya petrol ofisine de gireyim. Şimdi petrol ofisinden tekrar fullleyelim. Bu e, Bursa'nın şehirde girdim ya çıkarken. Onunla Balıkesir'in şehrine aynı uzaklıkta bir petrol ofisi. Yani şartlar eşit. Tamam abi buraya.
Yeterli mi?
Aynen.
İçeride mi çekiyoruz abi? Tamam. iki yüz otuz sekiz, iki yüz kırk desek ee, Bursa'dan Balıkesir'e otuz, otobüs bileti iki yüz elli lira civarı bir şey. iki yüz iki yüz elli. Normal. Merhaba. Hadi kolay gelsin. Bir de ben böyle yaldır yaldır geldiğim için insan gibi gelsen doksan yüzle muhakkak iki yüz liranın altına iner. <clears throat> Şunu da çöpe atayım. Güzel Balıkesir'im. Havası serin. Temiz. Kepsut Dursun Bey Kütahya. Orada da tabela var. Biz sağdan gireceğiz. Böyle ısınınca bunun egzozundan o kadar güzel ses çıkıyor ki. Bak. Cross motoru gibi. Çok hoşuma gidiyor. Edremit, Ayvalık, Çanakkale civarı. Yani şu taraftan gidiliyor. Soldan. İleride bir dönüş var böyle falan filan ama Balıkesir'in merkezinden de gidiliyor bu arada o oralara. Tam böyle Balıkesir'in yüzde ellisine geliyorsun. Sağa dönüyorsun. Sağdan devam. Bu yol böyle dön-, döndürüp oraya götürüyor gibi bir şeyler. Ya tabii bizim doğup büyüdüğümüz topraklar olduğu için her zaman güzel geliyor bize. O tarafta işte bizim memleket Dursun Bey, oradan gidiliyor. Bir başkasın be Balıkesir. Balıkesir'in bir başka. Şurada Siyel Sırrı Yılcalı okulu var. Fen lisesi falan var. Lise yani bunlar. Yüksek puanlı alan liselerden. Zamanında bizi ilkokuldayken buraya getirmişlerdi şey için. Yani işte lise böyle, olanakları böyle, şöyle iyi, böyle iyi. Tabii kazanamadık. Yüksek çünkü puanları. O kadar çalışkan değildim ben öğrenciyken. Zekiydim bence ama tabii bence ama çalışkan değildim. Olsun. Her şey okul değil. Tabii ki de okumak gerekiyor. Belli eğitimleri almak gerekiyor ama hayatın sonunda değil sonuçta yani. Ee, zeka onunla ölçülmemeli. Çalışkanlıkla. Bence. Burada yeşil dalga var. yetmişle gittiğin zaman tüm yeşil ışıklara gelebiliyorsun ama deneyeceğim şimdi bakalım. Hep yetmişle gideceğim.
Ulan yalan mı bu? Bir yerde bir seksenlere seksen beşlere çıktım ondan herhalde. Az önce yapıştırıp gidiyordu, bir tane R yirmi beşli sağa çekmiş. Ya benzini bitti ya yeri bozuldu. Burası da Balıkesir'in girişi. Bu tarafta. Batı tarafı mı oluyor be burası? Galiba. İşte Dursun Bey ya da Bursa tarafından gelince buradan giriyorsun Balıkesir'e. Şehir içine bu yoldan giriyorsun. Aa, S S Dursun Bey. Şey, bizim Dursun Bey otobüsünün şeyi var. Yani Dursun Bey Kooperatif'in Dursun Bey'den Balıkesir'e, Balıkesir'den Dursun Bey'e işte seyahat şirketinin otobüslerinden biri gidiyor. Kaçta çıkmıştır o zaman o? altıda mı? yedi buçuk saat. altıda çıksa bir buçuk saat. Yo, bir buçuk saat sürmüyor burası. yedi, altı, kırk beş. altı buçukta çıkmıştır o. Bir saat falan sürüyor burası maksimum. Bizim memleketten. Onun yanına gideceğim. Ya. Bakalım içinde tanıdık var mı? Böyle de medeni bir yerdir bizim burası. Yayalara yol verilir. Göremedim ya. Çok filmliydi. İçinde biri var mıydı yok muydu? Balıkesir'im. Size şimdi biraz Balıkesir'i tanıtacağım arkadaşlar. Sıkılırsanız bu videoyu kapatın. Çünkü Balıkesir sadece ilgililerine güzeldir. <laughs> Burası T T M dediğimiz yer toplu taşıma merkezi, yani açılımı. Ee, Balıkesir'in her yerine giden otobüsler buradan kalkar. Buraya geri gelir.
Ondan sonracıma şu sol taraf tren garı. Balıkesir'in içinden biliyorsunuz. Yani bilenler biliyordur. Tren geçiyor. O yüzden tren garı, garı. Buradan Dursunbey'e gidiyor. Dursunbey'den Tavşanlı, Kütahya o taraflara. Buradan da İzmir tarafına gidiyor ileri. Hmm, ileri gidince ilerleri de tanıtacağım. Şöyle gideyim ya biraz. Evet, devam ediyoruz buradan. Şu sağ taraf askeri, onun hakkında bilgi vermeyeceğim. Şu yol var, orası da Milli Kuvvetler Caddesi. Bu arkadaşlar R K S Çin malı. Bir motoruyla beni sağladı. Şu sol taraftan Atatürk Parkı var, oraya gidiliyor. Ben oraya gideceğim. Uf. Motor olduğum için tabii bunları yapabiliyorum. Mesela bu Audi oradan oraya dönmeye çalışacak. Aslında yapmaması lazım ama o da Audi yapar. Yapı sağlam, betondan zemin. O da güzel. Burası da Milli Kuvvetler Caddesi. Ne güzel görünüyor lan böyle. Burayı derleyip toplamışlar. Eskiden böyle çok harabe gibiydi buralar. Harbiden derleyip toplamışlar şu ağaçlar falan. Eldivenin birini çıkardım telefona bakmak için. Abimleri aradım, onların yanına gideceğim.
İşte buralar bizim çocukluğumuzun geçtiği yerler. Dursun Bey'den geldikçe buralarda takılırdık hep. Bizim için büyük şeydi tabii. Şu işte buralarda bir şeyler yiyip içmek, alışveriş yapmak Waikiki'de falan. İleriden döneceğim, aşağı gideceğim. Aslında şu aradan da gidebilirim de. Dur bakayım. Neyse hiç girmeyeyim. Karışık gibi orası. Araba da tıkadı zaten. İleriden devam. Şurada bir cami var. Zağnos Paşa mıydı? Öyle bir şey camii. Tam merkezde burası. Bu ne be? Ne yapıyorsun? Yani bu yaptıkları hiç doğru değil ya. Çocuğu yol ortasından gidiyor. Buraya da yeni A V M açıldı. Bu da İlkay Gündoğan'ın A V M'si. Ee, şeydir. Futbolla ilgilenenler bilir. Futbolcu bizim Dursun Bey'le. <laughs> Dursun Bey'in en ünlü kişisi odur muhtemelen. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada bitireyim. Daha fazla gezip görecek yer yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ah ablam, bir de ışık yaksan, ne yapacağını bir bilsen.